Evren, karanlık ve parlak alanların karmaşık bir mozaiğinden oluşan uçsuz bucaksız bir yapı. Parlak alanlar, yıldızlar, galaksiler ve kuasarlar gibi enerjiyi muazzam miktarlarda yayan cisimlerle dolu. Bu bölgeler, ışığın her dalga boyunda parlayarak evrenin yapı taşlarını ve enerjisini gözler önüne serer. Buna karşılık evrenin büyük bir kısmı karanlık alanlardan oluşur. Karanlık madde ve karanlık enerji, doğrudan gözlemlenemeyen ancak evrenin kütlesinin ve enerji yoğunluğunun büyük bir bölümünü oluşturan gizemli bileşenlerdir. Bu karanlık bileşenlerin, galaksilerin hareketlerinden evrenin genişlemesine kadar birçok kozmik fenomenin arkasındaki itici güç olduğu kabul ediliyor. Parlak ve karanlık alanların bu dinamik etkileşim, evrenin yapısını, evrimini ve nihai kaderini belirleyen temel unsurlar. Daha önce sizlere evrendeki karanlık madde teorisinden bahsetmiştik. Bu videoda ise evrenin en parlak ışıklarından söz edeceğiz. Kuasarlar ve aktif galaksi çekirdekleri evrenin en parlak ve en enerjik nesneleri sayılıyor. Bu videoda kuasarların ve aktif galaksi çekirdeklerinin ne olduklarını, nasıl çalıştıklarını ve evrenin yapısı ve evrimi hakkında neler anlattıklarını inceleyeceğiz. Kuasarlar ilk kez bin dokuz yüz altmışlarda radyo dalgaları yayan ve çok uzak mesafelerde bulunan parlak nesneler olarak keşfedilmiş. Başlangıçta yıldız gibi göründükleri için quasi-stellar yani yarı yıldız adı verilmiş. Ancak kuasarların sıradan yıldızlardan çok daha parlak olduğu anlaşılmış. Kuasarların ışıma enerjisi muazzam. En güçlü kuasarlar, Samanyolu gibi bir galaksiden binlerce kat daha fazla parlaklığa sahip. Ayrıca yaydıkları enerji Samanyolu'nun yaydığı enerjinin iki yüz hatta dört yüz bin katı. Kuasarlar, evrendeki en parlak nesnelerden bazıları ve bir galaksinin toplam parlaklığını bile aşabilirler. Genellikle milyarlarca ışık yılı uzaklık olan bu pasparlak yıldızların evrenin erken dönemlerine ait olduğu düşünülüyor. Kuasarlarda çok hızlı bir kırmızıya kayma gözleniyor. Bu etki, evrenin kuasar ve dünya arasında genişlemesinden kaynaklanıyor. Elden edilen kırmızıya kayma miktarı kuasarların çok uzakta olduğunu belirttiği söyleniyor. Bu da çok yaşlı olduklarını gösteriyor. Kuasarlar için bilinen en büyük kırmızıya kaymanın sayısal değeri yedi virgül seksen beşti. Bu değer, gerçekçi bir uzaklık anlayışıyla yaklaşık yirmi dokuz milyar ışık yılını işaret ediyor.
Spektrum, renklerin, seslerin, elektromanyetik dalgaların veya diğer fiziksel gerçeklerin belli bir değer kümesiyle sınırlanmadan birbiri ardına süreklilik içinde sonsuz değişmesi durumuna verilen ad. Kuazarların spektrumları geniş ve güçlü emisyon çizgileri içeriyor, bu da yüksek enerji çıkışını ve hızla hareket eden gazları gösteriyor. Bilinen iki yüz bin kuazarın çoğu Sloan sayısal gökyüzü araştırmasıyla tespit edilmiş. Gözlemlenen bütün kuasar spektrumları arasında bir kırmızıya kayma değerine göre bizden ne kadar uzak oldukları tespit edildi. Bu parlak kuazarların geneli bizden altı yüz milyon ile yirmi sekiz nokta beş milyar ışık yılı arası uzaklıklarda. En uzak kuasarlarla aramızdaki mesafenin büyüklüğünden ve ışığın sınırlı hızından dolayı kuazarları ve etrafındaki boşluğu ancak evrenin çok eski zamanlarında var olduğu halleriyle görebiliyoruz. Peki aktif galaksi çekirdekleri nedir? Aktif galaksi çekirdekleri, galaksilerin merkezinde bulunan ve devasa enerji çıkaran bölgeler olarak tanımlanırlar. Aslında bunlar çok parlak yıldızlar olan kuazarları da içeren daha geniş bir sınıfı temsil ediyor. Bir aktif galaksi çekirdeğinin enerjisi genellikle süper kütleli bir kara deliğin etrafındaki gaz ve tozun hızla dönerek ve ısınarak yaydığı ışıktan geliyor. Yani evrendeki bir kara delik etrafına evrenin en parlak izini bırakıyor. Her şey zıttıyla kaim. Aktif galaksi çekirdeklerinin birkaç türü var. İlki Seyfert galaksileri denilen türü. Bunlar orta derecede parlaklık gösteren ve genellikle yakınlardaki galaksilerde bulunan aktif galaksi çekirdekler. İkincisi radyo galaksileri. Güçlü radyo dalgaları yayan bu çekirdekler genellikle jetlerle ilişkili. Radyo galaksileri evrenin en güçlü radyo dalgaları yayan nesnelerinden biri. Bu galaksiler, merkezlerindeki aktif galaksi çekirdeklerinden kaynaklanan yoğun enerji salınımı nedeniyle çok parlaktır. Radyo galaksilerinin en belirgin özelliklerinden biri ise devasa plazma jetleri. Bu jetler, galaksinin merkezindeki süper kütleli kara delikten yüksek hızla dışarı doğru fırlatılan yüklü parçacıklardan oluşuyorlar. Radyo galaksilerinin merkezinde genellikle milyonlarca veya milyarlarca güneş kütlesine eşdeğer süper kütleli bir kara delik bulunuyor. Bu kara deliğin etrafında gaz ve tozun hızla dönerek ve ısınarak enerji yaydığı bir akresyon diski oluşuyor. Akresyon diskindeki materyal, kara deliğin manyetik alanları tarafından hızlandırılarak kutuplarından dışarı doğru iki karşıt jet şeklinde fırlatılıyor.
Bu jetler aslında ışık hızına yakın hızlarda hareket eden plazma akımları. Bu plazma jetleri galaksinin ötesine uzanıyor ve radyo dalgaları dahil olmak üzere geniş bir elektromanyetik spektrumda enerji yayıyor. Jetler milyonlarca ışık yılı uzaklığa kadar uzanabilir ve evrenin en parlak radyo dalgalarını yayar. Radyo galaksilerinin jetlerle ilişkisi evrenin en enerjik ve dinamik olaylarından biri. Aktif galaksi çekirdeklerinin bir diğer türü ise blazarlar. Blazarlar, dünyaya doğru yönelmiş jetlerle karakterize edilen aşırı değişken ve parlak aktif galaksi çekirdekleri. Kuasarlar ve aktif galaksi çekirdekleri süper kütleli kara deliklerin etrafında oluşan akresyon diskleri sayesinde enerji yayarlar. Bu süreç şu şekilde işliyor. Öncelikle kara deliğin etrafındaki gaz ve toz kütlesi kara deliğe doğru çekiliyor ve bir akresyon diski oluşturuyor. Diskteki materyal içeri doğru spiraller çizerek düşerken ısınıyor ve büyük miktarda enerji yayıyor. İkinci süreç oluşan yüksek enerjili materyalin radyo dalgalarının, X ışınlarının ve görünür ışığın dahil olmasıyla geniş bir spektrumda ışık yayması. Son olarak ise bazı aktif galaksi çekirdeklerinin kutuplarından dışarı doğru yüksek hızla hareket eden plazma jetleri fırlatması. Bu jetler radyo dalgaları gibi çeşitli elektromanyetik dalga boylarında gözlemlenebiliyorlar. Peki kuasarlar ve aktif galaksi çekirdeklerinin evrendeki rolü nedir? Kuasarlar ve aktif galaksi çekirdekleri evrenin yapısı ve evrimi hakkında önemli bilgiler veriyorlar. Kozmolojik ölçeği belirlememizi sağlıyorlar. Kuasarlar, uzaklıkları nedeniyle evrenin erken dönemlerine dair bilgiler sunar. Yani onları inceleyerek evrenin milyarlarca yıl önce nasıl göründüğünü anlayabiliriz. Her an bir işte olma yasası gereği her şey gibi evrende gelişir. Aktif galaksi çekirdekleri, galaksi evrimi, galaksilerin merkezlerindeki süper kütleli kara deliklerin evrimi ve bu kara deliklerin galaksi oluşum süreçleri üzerindeki etkilerini anlamamıza yardımcı oluyor. Aktif galaksi çekirdeklerinin yaydığı enerjiler, çevrelerindeki gaz ve tozun dağılımını etkiliyor, bu da galaksilerin ve yıldızların oluşum süreçlerini şekillendiriyor. Evrenin karanlık ve parlak alanları, kozmik varoluşun iki yüzünü temsil ediyor ve evrenin derinliklerindeki gizemlerini düşünmemizi sağlıyor. Parlak alanlar, evrenin enerjik ve canlı yönünü, yıldızların doğuşunu, galaksilerin evrimini ve kuasarların güçlü ışımasını sergilerken, karanlık alanlar, evrenin görünmez bileşenlerini ve gizli dinamiklerini gözler önüne seriyor.
Karanlık madde, galaksileri bir arada tutan gizli bir yapı sağlar ve karanlık enerji, evrenin hızlanan genişlemesinin itici gücü olarak işlev görür. Bu iki karşıt ama tamamlayıcı bileşen, kozmik manzaranın dengesini ve evrenin uzun vadeli evrimini belirliyor. Zıtlıkların tamamlayıcılığı, evrenin temel dinamiklerini ve doğanın işleyişini anlamamızda kritik bir rol oynar. Karşıt güçler ve özellikler birbirlerini dengeler ve daha büyük bir bütünün parçaları olarak birlikte çalışır. Karanlık ve aydınlık, evrenin hem görünen hem de görünmeyen yönlerini temsil ederek kozmik manzarayı tamamlar. Aynı şekilde yerçekimi ve karanlık enerji, evrenin yapısını ve genişlemesini düzenleyen karşıt ama tamamlayıcı güçlerdir. Bu zıtlıklar yalnızca çatışma ve gerilim yaratmakla kalmaz, aynı zamanda uyum ve dengeye de yol açar. Doğadaki birçok sistem zıtlıkların etkileşimiyle hayatta kalır ve evrim geçirir. Bu tamamlayıcı zıtlıklar değişim ve dönüşüm süreçlerinin temelini oluşturur, böylece evrenin ve hayatın devamlılığını sağlar. Zıtlıkların bu dansı, varoluşun karmaşıklığını ve güzelliğini ortaya koyar, her bir parçanın diğerini tamamladığı bir bütün yaratır.